26. sorudayız. Biyolojik unsur ihtiva etmesinden şüphe duyulan açılmamış mektup veya paket bulunduğunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Paket elle kontrol edilerek maddenin sertliği anlaşılmaya çalışılır. Bu kesinlikle yanlış arkadaşlar. 27. soru. Suçun veya delillerin önlenmesi amacıyla veya suçun delili olabileceği veya müsadereye tabi olduğu için bir eşya üzerinde rızası olmamasına rağmen zilyedin tasarruf yetkisinin kaldırılması işlemi aşağıdakilerden hangisidir? El koyma. B şıkkı. 28. soru. Özel güvenlik görevlisi olarak çalıştığınız kurumda meydana gelen silahla yaralama olayında aşağıdakilerden hangisini yapmanız doğru olmaz? Olayla ilgili tutanak tutmaya gerek yoktur. Kesinlikle arkadaşlar meslek hayatınız boyunca tutanak tutmaktan, rapor yazmaktan çekinmeyin. Söz gider, yazı bakidir. Her olayı muhakkak yazıya dökün. Eğer tek kişi görevliyseniz buna rapor diyeceksiniz. Ama yanınızda çalıştığınız ikinci bir arkadaşınız var ise iki kişi imza atacaksanız resmi görevli, buna tutanak diyeceksiniz. Yazı yazmaktan çekinmiyoruz. C şıkkı. 29. soru. Şüpheli paket yola yakın bulunuyorsa davranış şeklimiz hangisi olmalıdır? Tabii ki yol, araç ve yaya trafiğine hemen kapatılmalıdır. 30. soru. Aşağıdakilerden hangisi olay yerini ve suç delillerini koruma görevini yapan ilk ekibin yapması gerekenlerden değildir? Olay yerindeki delilleri toplama. Bu olay yeri ekibinin işi arkadaşlar. İlk ekibin işi değil. C şıkkı. 31. soru. Özel güvenlik görevlisine yetkileri hangi kanunla verilmektedir? Tabii ki 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunla yetkilerimiz veriliyor. 32. soru. Görev alanı sınırları içerisinde görev sırasında ele geçen ve sahibi bilinmeyen herhangi bir eşyanın, çanta olabilir, cüzdan, cep telefonu, tespiti için tanzim edilen tutanak aşağıdakilerden hangisidir? Buluntu eşya arkadaşlar. Buluntu eşya tutanağı. 33. soru. Kontrol noktası görevlisi elektronik cihazlarla yaptığı kontrol esnasında ruhsatsız bir tabancaya rastladığı zaman ne yapmalıdır? Şahısı muhafaza altına, silahı ise emanete alacağız ve derhal genel kolluğa bilgi vermemiz gerekiyor.
34. soru. Özel güvenlik görevlisi Hüseyin hastanede gece vardiyasında bina içerisinde elektrik kontağından küçük çaplı bir yangın çıktığını görür ve hemen yangın söndürme cihazı ile müdahale ederek yangını kontrol altına alır. Bu durum ve olay hakkında üstlerine ve amirlerini aşağıdakilerden hangi yazı türüyle bilgilendirir? Az önce bahsettik. Tek kişi diyor, bakın Hüseyin diyor, tek. Tabii ki bu rapor yazacaktır arkadaşlar. 35. soru. Alışveriş merkezinde AVM'de görevli özel güvenlik görevlisi Tarkan ile Merve cinsel taciz suçu işleyen şüpheliyi yakaladıklarında kime teslim eder? Bağlı olduğu yetkili genel kurulu arkadaşlar. 36. Birbirini takip eden iki düdük sesi aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Tabii ki davete işarettir. 37. soru. Aşağıdakilerden hangisi genel ve istisnai olarak arama kararı vermeye yetkili değildir? Değildir olumsuz, yani yetki veremeyen kurum yetkilisi arama yetkisi veremez. Sulh ceza, Cumhuriyet Savcısı verebilir, kolluk amiri verebilir, sayın valimiz, mülki amirimiz biliyorsunuz verebilir. Ama kurum yetkilisinin arama kararı verme yetkisi yoktur. 38. soru. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinden biri değildir? Açıklama. Tutanak, başlık, giriş, gelişme, tarih, saat ve sonuçtan ibarettir. E şıkkı. 39. soru. Yakalama tutanağında mutlaka bulunması gereken hususlardan değildir. Yakalanın eşkal bilgileri. A şıkkı. 40. soru. Olayın işleniş tarzı ve niteliğine göre mağdur ve sanıkların ilişkisinin saptanabildiği dinamik bölgeye ne denir? Olay yeri. 41. soru. Aşağıdakilerden hangisi biyometrik cihazlarla tespit edilemez? Ayakkabı izi. 42. soru. Bir cisim X-ray cihazının renkli ekranında mavi renk olarak görülüyorsa bu cisim nasıl bir malzemedir? Demirdir arkadaşlar. 43. soru. CCTV'nin açılımı aşağıdakilerden hangisidir? Kapalı devre televizyon sistemi. A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi dedektör çeşitlerinden değildir? Ses dedektörleri.
45. soru. Kartlı geçiş sistemlerinin kullanım amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Personelin gizli bilgileri dışarıya çıkarmasına engel olmak ve mahremiyeti sağlamak. 46. soru. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerden birisi değildir? İlk yardım için gerekebilecek temel malzemeleri yanında taşımak. 47. soru. Özel güvenlik görevlisi Umut, burnu kanayan bir hastayla karşılaştı. İlk yardımda hangisini yapmalıdır? Hastanın burun kanatlarına oturur tarzda baskı uygulamalıdır. 48. soru. Rentek manevrası nedir? Araç içinden yaralının omuriliğine zarar vermeden çıkarılması tekniğine Rentek manevrası deniyor arkadaşlar. 49. soru. İlk yardım nedir? İlk yardım olay yerinde hastanın durumunun daha da kötüleşmesini engellemek amacıyla ilaçsız, bu çok önemli, ilaçsız olarak yapılan müdahaleye ilk yardım diyoruz. 50. soru. Birinci derece yanıkta derinin hangi tabakası yanmıştır? En üst bölümü. Birinci derece yanıkta derinin en üst bölümü yanmıştır. 51. soru. Özel güvenlik görevlisi Esra bir trafik kazası sonrasında bağırsakları açığa çıkmış, karın yaralanması olan bir hastayı görür. İlk yardımda ne yapması gerekmektedir? Bağırsaklara dokunmaz ve üzerine temiz, nemli, geniş bir bezle örter. A şıkkı. 52. soru. Temel yaşam desteği sağlanması gereken yetişkin bir hastada dış kalp masajı, suni solunum sayısı oranı aşağıdakilerden hangisidir? 30 Taksim 2'dir. C şıkkı. 53. soru. Hangisi vücuttaki sistemlerden biri değildir? Dalak sistemi. Böyle bir sistem yok. 54. soru. Bayılan bir kişiye aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Su içirilir. Bu yanlıştır. Zaten bayılmış, kendini bilmiyor. Nasıl su içirebiliriz ki? 55. soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde ilk yardımın öncelikli amaçlarına yer verilmiştir? Tabii ki iyileşmeyi geciktirmek.